Gülmeme yarışı yapıyoruz. Az önce bir aksilik çıktı.
O yüzden videoyu şey yaptık.
<laughs> Sildik de bir dakika sen de yap. Araba sesi.
Ya! Lütfen en komik olduğum şeyi söyleme.
<laughs>
Önce ben.
İlk ben seni güldürmeye çalışayım. Kıvıl kıvıl.
Ya daha su içmedi.
Hadi.
Bu arada ağzında fışkınca burası bizim evimiz değil.
Hadi hadi.
Senin evin de değil, benim de.
Evet hadi hadi. Hadi bir like gelsin. Kıvıl kıvıl.
Yok, yapmayalım. Yok, bu bizim evimizde olmaz. Bizim evimizde olmaz, yapmam bu.
Arkadaşlar Metin alıyor sıçrattı. Ben şimdi seni annene söylemez miyim?
Yok, bir şey olmaz.
Her olmadı.
Hadi bir bak.
Tamam, tekrardan seni güldürmeye çalışacağım.
Ya hayır, bunu yapmayalım.
Tamam hadi hadi. Hadi.
Yapmayacağım.
İç iç.
Yok.
Tamam hadi.
Aklıma bir şey geldi. Video izleyelim. Video izleyerek yapalım. <laughs> Ya bence soğumadan yapalım.
Hadi hadi.
Soğumadan ya.
Tamam.
O zaman bunları yerlerine koyalım.
Yine de.
Ağzında su yok değil mi?
Hayır. <laughs> Su olacak ağzımızda, hadi hadi.
<laughs> Hayır ya.
Hadi hadi. Hadi bir şey olmaz hadi. Hadi hadi.
Kokuyor mu?
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. <laughs> Arkadaşlar bay bay. Ay.